Nasıl inanabildim ya size? Bir de bunlara inanıp gidip sofralarına oturuyorsun.
Bunu konuşacağız seninle.
Kızgınlığın Özge için mi? Yoksa başka bir sebebi var mı? Ve Ecrin oyun dışı.
Ya kıza kedi pisliğiyle mi ulaşacağım ben ya? Uğraştığımız şeye bak.
Ya bizi harcamak bu kadar kolay mı kızım ya?
Bakalım bu ayrılığın altında yatan sebep neymiş? Onu bir çözelim.
Hizmetçi arayan olursa seni tavsiye edebilirim. Bayağı bir sarsıldın.
Seher köyden gelecek, benimle nikah masasına oturacak. Bunu kafana sok.
Dünkü çaylak bana ayar çekmeye çalışıyor. Ama ben senin elini kolunu bağlamasını bilirim.
Ben boşanmak falan istemiyorum ya.
Boşanmakta kararlıyım.
O adam değil mi? O mu karıştırıyor senin aklını?
Bir Yemin Ettim yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.